Merhaba, iyi günler, hoş geldiniz. Keleşoğlu Hırdavat olarak yirmi seneden beri bu sektördeyim. on beş seneden beri kendi yerimi, mesleğimi icra etmekteyim. Biz müşterilerimize kalitemizde, fiyatımızda ve hizmetimizde öne gelmekteyiz. Genellikle inşaatlara, fabrikalara ve imalatçılara hizmet vermekteyiz. Bazı ev kullanıcı müşterilerimiz de oluyor. Kendi bayisi olduğumuz K L Pro, Akfix, İzeltaş, el aletleri ve izolasyon ve sprey grubunda birçok ürünlerde çeşitli ürünler bulundurmaktayız. Genellikle insanların Perpa'da arayıp bulmak istediği, odaklanmak istediği çeşit, izolasyon çeşidi, sprey çeşidi, A'dan Z'ye her şeyi bizde bulabilirsiniz. İnsanların birçok arayıp bulamadığı, bu da nerede vardır dediği şekilde elimizde ürün yelpazesi bulunmaktadır. Ben bugün size bayisi olduğumuz K L Pro'nun akülü el aletlerini tanıtmak istiyorum. Bu ürünler elimizde bulunan, şu zamanda bulunan akü. Günümüzün arabasının aküsü, telefonun aküsü, kaykayın aküsü, her şeyin götüren akü. Bu aküyle biz de bütün bu aletlerimizi çalıştırmaktayız. Bu tek aküyle bu ürünlerin otuz tane el aletini çalıştırabiliyoruz. İstediğiniz bir ürünü aldığınızda yanında aküsüyle şarj aletini aldığınızda bir sonraki seçimde bu şekilde tek alabilirsiniz. İkinci bir akü seçimine gerek kalmaz. Şantiyelerde, inşaat alanlarında genellikle profesyonel el aleti kullanılmaktadır. Bir normal vidalama yerine genellikle bu şekilde torklu, güçlü ürün, daha güçlü, daha vidalamak için ideal bir ürün kullanmaktayız. Somunlarımızı sıkmak istediğimiz zaman torklu ve daha güçlü bir somun sıkma aleti kullanmaktayız. Vidalama ve delme işlerinde de kömürlü ürünler kullanmaktayız. Ev kullanıcılarımız ise çok fonksiyonlu ürünleri tercih etmektedir. Nasıl? Şu şekilde bir tane ürün alarak bunun yerine bu vidalama işine yarar. Vidalama yaparsın. Bunun yerine bunu çıkardım. Buyurun. Bu da tilki kuyruğu testeresidir. Bununla da kesme yaparsınız. Bununla da genel amaçlı kesme, kazıma ve zımparalama yaparsınız. Aynı zamanda tahta keseceğiniz zaman da sunta kesme makinesiyle de bu şekilde de bu şekilde de sunta kesersiniz. Genellikle ev kullanıcılarımız bir ürünle dört beş tane ürün kullanarak evdeki genel ihtiyacını karşılamaktadır. Ama bu şekilde bunu ev kullanıcısı kullanır ama profesyonel kullanıcılar ise her ürünün kendi rolünde almak zorundadır. Size gösterdiğim bu ürünlerle ilgili size birkaç tane uygulama gösterebilirim. Öncelikle şunu kesebilirim. Şimdi size K L Pro'nun Aküsüyle birlikte çalışan, dikkat edelim, aküyle çalışıyor bu ağaç motoru. Eskiden benzinle ve elektrikle çalışırdı. Bunu alıp ormanda, arazide, istediğiniz yerde, her yerde kullanabileceğiniz bir ürün. Güç kaynağımız yanımızda olduktan sonra çalıştıramayacağımız ürün yoktur. Bu ürün ise çok sattığımız ve çok hoşuma giden bir üründür. Size bunu göstermek isterim. Öncelikle gözlüğümüzü emniyet açısından kullanalım. Gözümüze bir şey gelmemesi için. Daha büyük keresteleri, kalasları kesebilirsiniz bununla. Buyurun. Hiç zorlanmadan çok rahat bir şekilde kesim yapabilirsiniz. Aynı zamanda da bu şekilde de görmüş olduğunuz havalı değil de yine akülü bir çivi çakma makinemiz var. Bu makinemizde de genellikle parkeciler, süpürgelikçiler bu ürünle de akülü olduğu için, kablo sıkıntısı olmadığı için istediği gibi zımba çakabilirler. K L Pro'nun torklu güçlü on sekiz volt beş amperlik aküsüyle birlikte çok güçlü dört yüz Newton gücünde bir tork oluşturabiliriz. Ürünümüz genellikle vidalamadır. Bunu ucuna ne takarsanız onunla vidalarsınız. Ben size trapez vidası vidalayacağım. Buyurun bakın. Vidaladıktan sonra belli bir konumdan sonra kendisi torka geçmektedir. Bu şekilde darbe yapmaktadır. Peşinden. K L Pro'nun kömürsüz bir matkabını var. Profesyonel darbeli bir matkaptır. Bu ürün ne ise size ahşapta, metalde her tarafta vidalama yapmak için buradan torkunu ayarlayabiliriz. Malzememi ezmemek için şu an buyurun bakın torku aldı kendisini. Ama daha güçlü bir darbe getirerek daha da derine inebilir. Önemli olan bu ürünü kullanırken doğru delmede, doğru torkta kullanmak gerekir. Bir tane daha atayım. Hiç zorlanmıyorum. Niye? Kullanmamız gereken sunta vidasına uygun bis uç kullanıyorum. Genellikle ev kullanıcı müşterilerimiz vidalanın bis ucunda döndüğünü, ucun kalitesi olduğunu bahseder. Hayır. Çünkü bu ürün doğru bis ucuyla bu vidada kullanılır. P Z iki diye nitelendirdiğimiz bu ucudur. Bu şekilde olduğunda vidanın hiçbir tarafa sağa sola düşmediğini görebilirsiniz. Bu yapılan ses ise şu gördüğünüz bu boşa dönmesi, tıkır tıkır yapması ise ürünün sona geldiğini, vidalamam işleminin bittiğini, daha gitmeyeceğini benimsetir size. Onu anlamına gelir. Ama bazı müşterimizin biz bu ürünü sattığımızda eve götürdüğünde ürünün kafasının dönmediğini, boşa döndüğünü ve arızalı olduğunu söyler. Buna dikkat edelim. Evet, size K L Pro'nun üç yüz altmış derece lazer terazisini tanıtmak istiyorum. Bu ürünü genellikle elektrikler, mimarlar proje bazında düzgün çizgi, doğru çizgi terazide olması için bunu kullanırlar. Bu her ne kadar siz bu ürünü yamuk da yapsanız size doğruyu bir cetvel olarak göstermektedir.
İhtiyacınız olan ürüne burada birlikte kararlaştırarak satışta size destek oluruz. Satış sonrası da servislere de ulaşımınız için size yardımcı oluruz. Bizi Perpa'da sekizinci kat No bin iki yüz ellide kendi showroom'umuzda size hizmet vermekteyiz. Gerekirse web sitemizden de bize ulaşabilirsiniz.